Herkese selamlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber yaklaşık bir aydır kullandığım Samsung Galaxy Active 2'nin incelemesiyle beraberiz. Bir ay boyunca neler yaşadıklarımı anlatacağım. Nelerinden çok memnun kaldım, nelerinden memnun kalmadım gibi gibi özelliklerine değineceğim. Hiç uzatmadan direkt incelemeye başlayalım. Öncelikle Active 2'nin 40 milim ve 44 milim olarak iki farklı modeli bulunuyor. Ve özel serileri de bulunuyor. Paslanmaz çelik ve Under Armour serisi. 3 tane de rengi bulunuyor. Pembe, gümüş ve siyah. Sanırım altın rengi de vardı ama onu tam hatırlayamadım. Saatin özelliklerine baktığımızda 1.4 inç Super AMOLED bir ekran bulunuyor. Ekran AMOLED olduğu için renklerin doygunluğu, ekranın kalitesi gerçekten mükemmel. 30 gram ağırlığı olan alüminyumdan oluşan kasa gerçekten çok şık duruyor. Yalnız burada şöyle bir durum var. Samsung Active 2 modelleriyle tıpatıp aynı tasarıma sahip dijital 50-100 liralık saatler de var. Neredeyse yan yana konulduğunda fark edilmeyecek kadar birbirlerine çok benziyorlar. Bu da ek bir bilgi olsun size. İşletim sistemi olarak Tizen'i kullanıyor. Genel olarak ben saati kullanırken menü geçişleri olsun, performansı olsun, hızı olsun ben çok memnun kaldım. Huawei saatler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim maalesef. Onlarla karşılaştırdığım bir videoda çektim. Yukarıdan kartlardan o videoda ulaşabilirsiniz. Saatte 1.1 GHz hızında çalışan Samsung Exynos 9110 işlemcisi bulunuyor. Ve 4 GB depolama alanıyla geliyor. Saatin öne çıkan özelliklerinde telefonla görüşme, mesaj yanıtlama ve Always On Display özelliği bulunuyor. Ben telefonla görüşürken bir sorun yaşamadım. Karşı tarafın sesini rahat bir şekilde aldım. Ve karşı tarafa sesim nasıl geliyor dediğimde sanki akıllı saatten değil de telefondan konuşuyorsun gibisin dedi. Yani Samsung Galaxy Active 2'nin telefonla görüşme performansı bayağı başarılı. Mesaj gelmiş pardon. Saatte dediğim gibi mesaj yanıtlama özelliği de bulunuyor. Yalnız burada şöyle bir durum var. Eğer Android bir telefon kullanmıyorsanız, yani iPhone kullanıyorsanız bu özellikten mahrum kalacaksınız maalesef. Bu gibi birkaç sorun daha var. Samsung saatleriyle iPhone'lar uyumu hakkında bir video daha çektim. Ona da yukarıdan kartlardan gidebilirsiniz. Ve bu saatte Wi-Fi var arkadaşlar. Evinizdeki modeme bağlayıp uygulama indirebiliyorsunuz. Bence buna gerek yok. Zaten saat telefonunuza bağlıysa, telefonunuz da internete bağlıysa otomatikmen saatte internete bağlanmış oluyor. Samsung Galaxy Active 2'de müzik kontrolü de bulunuyor. Ama eğer bir iPhone cep telefonu kullanıyorsanız durumlar farklı. Dediğim gibi yukarıdan kartlardan o videoda ulaşabilirsiniz. Saatte gelişmiş uyku monitörü, stres seviyesi ölçümü, kalori takibi gibi birçok özellik de bulunuyor. Ve yüzme, bisiklet, fitness, ve yüzme, yürüyüş, bisiklet, spor, fitness gibi aktivitelerde bulunuyor. Bluetooth 5.0 versiyonunu kullanan Samsung Galaxy Active 2 bize 10 metre çekim mesafesi sağlıyor. Ben Huawei saatlerle Samsung saatleri karşılaştırdığım bir videoda çektim. O videoda bir saat öteki saatten daha iyi çekim mesafesi vardı. İkisi de Bluetooth 5.0 kullanmasına rağmen. O videoda gitmek için yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve son olarak saatte 340 mAh batarya bulunuyor. Benim kullanımımda maksimum 3 günü çıkartıyorum. Hatta 2,5 gün. Saat seri ve hızlı çalıştığı için birçok uygulama yükleyebildiğimiz için şarjı biraz hızlı gidiyor açıkçası.
Genel olarak saatten memnun kaldım arkadaşlar. Seri hızlı çalışan bir saat. Huawei saatlerle de karşılaştırdığımda bildirimler bir öteki saate daha hızlı geliyordu. Acaba hangi saate daha hızlı bildirim geliyordu? O videoda gitmek için söylediğim gibi yukarıdan kartlardan ulaşabilirsiniz. Ve kanalıma da baktığımda izleyenlerin %99'u kanala abone değil arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O yandaki zili de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.